Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic Speed Simulator oynayacağız. Hemen şu Leopard'ı kapatacağım. Oyunumuz açılıyor. Oyunumuz açılıyor. Evet artık. Arkadaşlar ilk defa oynayacağım. Gördüğünüz gibi zaten iki steps'im varmış. Anlarsınız oradan. Basınca veriyor mu yok? Ha bak, zıplayınca daha çok. Arkadaşlar böyle bir oyun. Böyle çok hızlanmaya çalışıyoruz. 600 tane bir yüzük gibi bir şey topluyoruz. Onu biliyorum. Videolarını izledim bu oyunun. Abi ben şu an yarışa girsem var ya, sonuncu değil, sonuncu bile olmam. Onu söyle, öyle söyleyeyim. Bak şunlar arkadaşlar. Şu yüzüklerden bahsediyorum. Bunlar da bizim daha hızlı olmamızı sağlıyor. Zaten oyunu çoğu kişi biliyordur. Çünkü bayağı bir oynanan bir oyun Roblox tarafından. Uy, şu çok fazla veriyor. Birinci olan gözde gözüktü arkadaşlar. Aha, burada köprüde bayağı bir yüzük var. Bu arada arkadaşlar level 15'e gelince Green Hill Obby diye Obby 2 diye bir obby açılıyormuş. Yani yeni bir harita. Speed Simulator adlı bir oyun da var. Onu da bir gün oynarım. Buradan kayamıyoruz. Benim amacım biraz da yüzük toplamak. Petler biliyorsunuz oyunlarda çok işe yarıyor. Ya her yere çarpıp duruyorum. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Hemen söylüyorum. Arkadaşlar videoya abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen. Bildirimleri açarsanız çünkü ne olacağını söylüyorum. İlk videomuzu gören siz olursunuz. Bu arada kanalımıza yeni takip ettiyseniz lütfen diğer videolarımızı da izleyin. Arkadaşlar bu arada yeni izleyenler için söylüyorum. Niye sen 6 saniyelik videolar gibi bir şeyler attın? Belki bunu başka bilmeyenler de vardır. Arkadaşlar o zamanlar bilgisayardan video nasıl çekilirdi bilmiyordum. Telefondan da uzun telefonlardan uzun bir uygulamayı kullanıyordum ama uygulamada bozuk bir şey oldu işte. Arkadaşlar o yüzden yakın bir zamanda size Brawl Stars videosu atmaya çalışacağım.
Brawl Stars'ı ben artık çok <laughs> oynuyorum arkadaşlar. Yakında bir Among Us videosu da atacağım arkadaşlar. Burada bir tane daha abi var. Yani Green Hand abi. Birmiş ama. Açık mı? Aa. Açık. Girelim bakalım. Yes. Rest jump. Aa, ne oluyor? Bir dakika, help diyor. Burada ne var? Anladım. Aa. Yapamıyorum, yok. Buraya sonra gelelim. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Artı 1000 XP mi? Arkadaşlar bir dakika. Geldim. Kapımı kapattım da. Buradan yarışa katılalım bir kere bence. Dur. Nasıl katılacağım ya? Aa, bir dakika bir dakika. Arkadaşlar shift'e bastım. Shift'e basınca takla atıyor. Ve uyarı geliyor. Herhalde orayı shift'e basarak yapacaktık. Koşalım, oraya gidelim. Burada kaç istiyor? 600, 300. Gördüm arkadaşlar. Siz de görmüşsünüz. İşte bu be. CTRL. Allah Allah. Hı, o düzeldi. Ha, ben yapıyorum. Tamam. Onu düzeltirim. Dur. Heh. Mouse olarak kalsın. Bak şöyle diyor. Bir dakika, şuradan yapayım. Allah'ım. Bir dakika. Ya niye olmuyor ya? Ben burayı niye yapamıyorum? Bak bir tek şurası sıkıntı. Aa, bir dakika, hediye var. Kutu var şurada. Ne geliyor? XP geldi ya. Neyse biz gidelim, burayı yapamıyoruz. Evet, yarışa katılacağım bu sefer.
Evet arkadaşlar, ben buraya ezildim. Aa, yarışın süresi var. Koş koş. Onlar nerelere gitti, ben neredeyim ya? Evet. Kaybettik yarışı. Ne yapalım? <laughs> Neyse. Bir dakika arkadaşlar, şap değildi, karaktere bakacaktım. Oo, burada bayağı bir karakter var. Bu Sonic. Bunun adını hatırlamıyorum. Bunda neyse, bunlar birleşti. Burada petler var. Burada da trails'ler var. Aa. Allah. Burayı artık yapacağım. Yok yok ya, olmuyor. Neyse. O zaman biz biraz daha toplayıp buraya gelelim. Ben arkadaşlar buraya tam olarak level 15 olunca geleceğim. Şu yani Green Hill Obby 2'yi geçebildiğim yerde. Oo arkadaşlar, burada yine altınlar var, altınlarımız var. Ya kasadan XP mi gelirmiş ama arkadaşlar. Az önce şurada bir sandık açtım gördüğünüz gibi. Kasadan sandık geldi. Yok, bu sefer gelmeyeceğim. Az önce çok kötü yenildim. Bir daha da onu yenmek, bir daha öyle olmak istemiyorum. Evet, buraya kadarmış. Bir de şunu deneyelim. Oo, biraz daha hızlanmaya başladık. Ne dedi o ya? Neyse anladım. Şuna şuna. Green Hill Obby 1'miş. Şunu bir daha deneyeceğim. Artık daha hızlıyım. Arkadaşlar son kez deniyorum. İşte bu be. Yok, olmadı.
Bak. <laughs> Onun üstüne çıkılsaydı hile yapacaktım. Ne güzel olurdu. Dakika. Havada zıplayacağım. İlk önce zıplayacağım, sonra shift. Yok, ilk önce acaba shift'e basacağım, sonra mı zıplayacağım? Ya hold jump'a videoyu bitirdikten sonra basacağım. Arkadaşlar neyse, videoyu yavaş yavaş bitirelim. Son şu level 9 olacağım. Hadi be arkadaşlar, sizin için bir tane yumurta açmayı deneyeceğim. Ama 5 dakikadan kısa bir sürede bırakmam lazım. Yani tam 13 dakikada bırakırım diye düşünüyorum. Ya bana şu yüzük gibi şeylerden lazım. Level 9 oldum da yüzük gibi şeylerden lazım. Bir tane yumurta açmak istiyorum. Onun içinden de XP gelirse bu arada dünyaları yıkarım. Hadi ya. Nerede? Heh, burada var. Şunları da toplayayım. Arkadaşlar hızlı olmaya çalışıyorum. 3 dakika içinde kapatmam lazım videoyu. Ben 15 dakika falan çekmiyorum videoyu. Çok fazla uzun sevmiyorum. Bir de zaten benim yasağım var 15 dakika. Aa dur dur. Belki buradan pet çıkar. Pet, hadi be pet be. Hadi be pet be. Oo, 402 rings geldi. Tamam. Tamam, bu çok güzel oldu. Bak bu çok güzel oldu. 640 tane, 648 tane ringsimiz var arkadaşlar. Tabii ki gideceğim 600'lük olandan açacağım. Daha iyi burası. Hadi be bir tane pet be. Hadi be. Lütfen bir pet be. Pü. Pü gerçekten pü size ya. Neyse takalım hemen. Şu geldi. Şu çıktı arkadaşlar. Artı 1 artı da 5 XP veriyormuş. Daha hızlı yapacağım. Keşke daha hızlı yapsaydı bir de. Neyse artık artı bir daha bunlardan bak artık gördüğünüz gibi arkadaşlar bak bir tane alıyorum, iki tane veriyor. Eskiden bir tane aldım da bir tane veriyor. Neyse bu da güzel. XP de bak artık artı 5 daha veriyor galiba. Bir baktım da unutmuşum. Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hepinize görüş. Bugünlük bu kadar. Lütfen dediğim gibi abone olmayı ve like etmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın ve.